Bugün günlerden Cuma. Hava güzel. Yılmaz Bey sağ olsun yine beni yakaladı. Bir röportaj istedi. Biz de nöbetteyiz.
Teşekkür ederiz.
5'te çıkması lazım. Saat 4:35. Çıkacağım dedi. Hemen araya da videoyu sıkıştırıyor ki işte biz Yılmaz Bey bu saatte niye çıkıyorsun demememiz için. Orada güvenlik de bekliyor zaten. Yılmaz Bey zaten bırakmayacak. Çünkü 5'i beklemesi lazım.
Sıkıntı yok.
Ondan dolayı arkadaşlar Yılmaz Bey böyle arada bize video kaydırıyor ki erken çıkar. Ama biz Yılmaz Yakaladı efendim.
Murat Bey. Merhaba.
Aa merhaba Yılmaz Bey,
Bir gün ne anlatacaksınız bize?
Vallahi Yılmaz Bey ne olsun, yine bizi yakaladınız röportaj için. Nöbetteyiz. Sen de hazırlığını yapmışsın herhalde, gideceksin.
Artık paydosa yakındır mecbur.
Aynen aynen tabii ki ya, sizin de gitmeniz vaktiniz geldi, bir 15 dakikanız var. Yani hemen de gitme, 15 dakika beklemek lazım.
Yok yok zaten yok hemenden çıkmayacağız.
Burada çalışıyoruz. Sonuçta dakika dakikadır. Şimdi gideceksin. Başına bir iş
Röportajı yaptıktan sonra hemenden kaçacağım.
Tabii ki. O zaman ben bu röportajı bırakmam, bir saat sürdürürüm.
Sıkıntı olmaz, canın sağ olsun.
Çünkü erken çıkarsınız başınıza bir olay gelir. Birisi gelir der Yılmaz Bey gel baban seni köşede çağırıyor, senin babana götür falan der.
Yok yok öyle
Seni kandırır ya da gel şeker almışımdır, ondan dolayı başına bir iş gelir.
diyorsun. Hani biz çocuk muyuz?
Ya değilsin de yani böyle hipnoz ediyorlar adamları, kanıyor sonuçta insanlar.
Ha.
Sen de öyle bir insan değilsin ama işte başına bir iş geldiği zaman idare de sorumlu olmasın. Değil mi arkadaşlar?
Diyorsun.
Bak Sinan Bey de evet diyor. Ondan dolayı Yılmaz Bey'i 5'e kadar röportaj tutacağız. Onun için çıkmasın arkadaşlar.
İzleyicilerimize ne demek istersiniz?
Vallahi seyirci biz burada futbol oynatmıyor. Sadece bizi izliyorlar yani. Bunlar seyirci.
Seyircilerimize bak, bizi izleyecek şey.
Bizi izleyen seyirci.
Evet. Çünkü YouTube'da paylaşacağım için.
Ha, öyle mi? Bu YouTube mu?
Evet. Evet.
Ben normal sıradan kanal şey zannettim.
Yok, YouTube'dan paylaşacağım Murat Bey.
Valla seyircilere ne diyelim? Herkes kendine iyi baksın.
Bizi takip etsinler.
Takip etsinler mi? Ben anlamam böyle şeylerden.
Ama hem abone hem de beğeni gelsin ki biz de Murat Bey sizinle daha güzel evet, daha güzel röportaj yapalım.
Öyle mi?
Daha kendimizi daha iyi tanıtalım.
Takip mi beğeni mi ben anlamam böyle şeylerden. Ondan dolayı Yılmaz Bey sağ olsun bizi böyle işlere yönlendiriyor. Yine her şey Yılmaz Bey için, sizler için.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Yarın hafta sonu Yılmaz Bey siz de tatilinizi geçirin güzel bir şekilde.
Evet, teşekkür ederiz. Pazar günü tekrar görüşmek üzere.
Çalışıyor musun pazar?
Evet, öğlene kadar çalışıyoruz pazar günü.
Aa, ben de bugün 8, akşam 8'de çıkacağım. Yarın da akşam 8'de geleceğim. Pazar, pazartesi izinliyim.
İnşallah öyleyse haftaya görüşürüz.
Salı günü Görüşürüz inşallah.
İnşallah iyi akşamlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Görüşürüz.